Arkadaşlar herkese selamlar. Tarihlerimiz 13 Şubat Salı. Günlerim nasıl geçiyor çok kısaca bahsedeceğim. Şu iki gündür birazcık kopum, uyuyamıyorum falan, birazcık kafam dağınık. Ama ona rağmen yine de günlerimi boş geçirmiyorum. Şu iki gün dediğimde zaten geçen hafta birkaç gün birazcık chill geçti. Bir de dün işte bugün daha doğru düzgün hiçbir şey yapmadım bugün. Dün denemeye girmiştim. Onun kontrolünü işte gece birazcık kesmiş pişmiştim ama çok başım ağrıdığı için bıraktım. Aslında dün güzel çalıştım. Asit baz dengesinden 5 test çözmüşüm. Biraz türev çözmüşüm. Bir de TYT denemesine girdim. Dediğim gibi sosyalini falan kontrol etmiştim ama fen soruları vardı. Bir de içinde yapamadığım birkaç matematik sorusu var. Onlara bakacağım. 92 gelmişti bu arada. Merak edenleriniz olursa. Sosyal berbat. Neden berbat? Coğrafyası full bilgiydi çünkü. Veya işte bilmiyorum, biraz kötü geldi. Sosyalim o kadar kötü değil normalde. Her neyse çok da uzatmak istemiyorum. Geçen hafta ne çalıştım? Asit baz dengesini çalıştım. Çözünme çökelme dengesi çalıştım. Fizikte full elektrik tekrar yaptım. Sadece alternatif akım kaldı. Onunla çalışmak nedense hiç içimden gelmiyor. Transformatörleri falan biliyorum ama alternatif akım gerçekten beni ne bileyim korkutmuyor da ürkütmüyor da ama sanki eskiden çalıştığım ve tam olarak anladığım konuları tekrar etmek benim için daha mutlu geçiyor. Zaten olması gereken de bu. Neden daha iyi geçiyor? Çünkü zaten biliyorum. Bildiğim şeyi tekrar etmek bana huzur veriyor. Neden bildiğimi yeniden anlıyorum, içim rahatlıyor. Ama alternatif akımı tam oturtamadım sanırım. Bugün birazcık daha kafamı dinleyerek, zaten uykum var. 1-2 saat çalışır maksimum yatarım. Ama gerçekten verimli bir şekilde işte alternatif akımı çalışıp elektriği tamamen kafadan çıkarıp işte 3D'den birkaç test var alternatif akım. Onları çözüp birazcık da işte şu fen sorularıyla uğraştıktan sonra gerçekten yatacağım. Yarın yeniden bir video çeker miyim? İnşallah çekerim. Günlerim böyle geçiyor. Geçen hafta da bu arada dediğim gibi elektriği bitirdim. Bitirdim değil de işte alternatif akım kaldı. Kimyadan denge çalıştım. Biyolojiden işte güzel 3 konu başlığı falan bitirdim. Endokrin, sinir sistemi, bir de neydi? Fotosentez falan, onlara bayağı çalışmıştım. Testini falan da çözdüm. Güzeldi. Türev çözüyorum bazen. Bugün türev çözdüm okulda mesela. 3 test, 4 test falan. Yani türev çok hızlı çözülen bir şey değil. Apotemiden çözüyorum zaten. Hızlı devam etmiyor. Bunu da belirteyim yani. 3-4 test çok mu diyenler oluyor bazen. Her neyse, bir de geçen hafta TYT Biyoloji adına kapsamlı bir tekrar yaptım. Doktor Biyoloji'nin 120 soruluk full tekrar bir videosu vardı TYT Biyoloji adına. Bir taraftan onu açtım, bir taraftan farklı yerlerden notlar baktım. Çünkü biyoloji netim gerçekten son zamanlarda çok düşmüştü. 2'ye 4 geliyordu, 3'e 3 geliyordu falan. 3'ün üstüne çıkamıyordum, o yüzden moralimi bozuyordu. Türkçe netim de aynı şekilde. Onun için de paragraf kitabına başladım. Paragraf kitabı değil de denemesi şeyindi.
Söyleyemedim şu an. Deneme deposunun, acilin sanırım. Deneme deposunun o. Bir de bilgi sarmalı dil bilgisi denemelerinden çözüyorum bazen aklıma geldikçe. Ama Türkçe netlerim sanki düzeliyor yani. Zaten Türkçe netlerim kötü değildi benim de, bir ani duraklama yaşadım. Bir düşüş yaşadım. Neden oldu bilmiyorum. Umarım bir daha yaşamam. Çünkü gerçekten moralimi bozdu. Çok güzel netler yaptığım bir sınavda Türkçeden 25 yapmak çok kötü gerçekten. 15 yanlışa kadar çıkmak. Her neyse, çok da uzatmak istemiyorum. Sizin vaktinizi almayayım. Benim günlerim böyle geçiyor. Böyle geçmeye de devam edecek. Şu iki günüm gerçekten birazcık yorgun geçti ama. Zaten yanımda kahvem var. Zift gibi. Birazcık onu içeceğim. Ayık tutmaya çalışacağım kendimi. Kahvenin etkisi geçmeyecek büyük ihtimal ama yatağa yattığım zaman büyük ihtimal uyurum. Çünkü gerçekten yorgunum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi çalışmalar dilerim.